Doğuştan sağ bacağı gelişmediği ve kısa olduğu için mahallelerinde oynanan futbol maçlarında zaman zaman arkadaşları tarafından takıma alınmayan Salih Balli, şimdi ampute milli takımı formasıyla ter dökmenin gururunu yaşıyor. Ailesiyle İstanbul'da yaşayan 17 yaşındaki Salih Balli, sağ bacağı gelişmediği ve kısa kaldığı için zor günler yaşasa da azmiyle bunun üstesinden gelmeyi bildi.
Futbolla 3 seneden beri ilgileniyorum. Daha önce zaten küçük olduğum için bu kaliteli futbolun farkında değildim. Zaten hem şey olarak, mental olarak farkında değildim hem de fiziksel olarak yetmiyordum. Ampute futbol biraz zor bir oyundur. Ondan dolayı ayağımı da kestikten sonra zaten daha rahat ettim. Burada olmak güzel. Hedefim milli bir sporcu olmak.
3 yıldır ampute futbolda profesyonel olarak top koşturan Balli'nin bir yıl önce bacağı diz altından kesildi. Bu süreçte gösterdiği azim ve kararlılıkla ampute futbol milli takımında yer almayı başaran Balli, milli takımın Antalya'nın Kemer ilçesindeki kampında gayreti ve performansıyla göz doldurdu.
Doğuştan zaten ayağımda sıkıntılar vardı. Yürümeye elverişli olmadığı için kesip protez takmaya karar verdim. Ailem zaten her zaman en büyük destekçimdi. Sürekli profesyonel olmasa da ayağımı kesmeden önce de eğile kalkar olsa arkadaşlarımın arasında sürekli futbol oynuyordum. Böyleydi. Futbola zaten küçüklükten beri ilgim var. Şu an buradayım. Hedefim buraya gelmekti. En başından beri antrenman yapıyorum son zamanlarda. Sıkı antrenmanlara başlamıştım. Osman Hocam beni maçta gördükten sonra davet etti. Bundan sonraki hedefim de milli takımın vazgeçilmezi olmak. Şu an hazır değilim ama kesinlikle hazır olacağım.
Hadi. İşte bu, bravo. Aferin, dön oğlum. Evet.